Beni öyle bağladım ki şimdi büyük ihtimalle bunlar nasıl söküyorsun? Ders saat oluyor bence. İlaç atmam lazım. Çünkü yüz litrelik yapabiliyorlarmış ama yüz litreliği şarjı
Kaç saat havada kalıyor?
on beş dakika bir bataryayla.
taşımıyor.
Bir batarya.
İthalatı da kanunen
İki batarya mı alıyor?
Bir
Tek batarya.
sıkıntılı.
tane batarya. Sürekli bataryalar değiştiriyor. Ve
Efendim? Selam. Günaydın ya. Yarama benim telefonu. Yardım yok mu?
Günaydın, günaydın. <laughs> Nasılsın sen?
Ömer Bey, ekrandan da çekebilirsiniz.
Hayır.
Aynı bölgeye. Yüksek bölüm.
Biz Sakarya Ticaret Borsası olarak tarıma çok önem veriyoruz. Artık dünya değişiyor. E, teknoloji değişiyor. E, tarımda da artık değişen teknolojiye ayak uydurmanın zamanı geldi, geçiyor da. Biz de e, Uluslararası Tarım Konfederasyonu ile birlikte bir işbirliği gerçekleştirdik. Sakarya'da, Sakarya Hendek'te e, fındık bahçesinde bir dronlama, ilaçlama e, denemesi yaptık. Başarılı oldu. Bunu neden yaptık? Biraz önce anlattığım gibi artık her şeyin maliyeti çok yüksek. E, teknolojiye ayak uydurduğumuz sürece e, tarım olarak da diğer ülkelerden e, çok daha ileriye e, gideriz diye düşünüyorum. E, bu drone ilaçlamada hem mazot maliyeti açısından e, hem de e, fındık bahçelerindeki dalların zarar görmemesi açısından çok faydalı olacağını düşünüyorum.